Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir dakika. Yanlış yere girdim, oradan çıkacağım bugün arkadaşlar. Anladığınızı söyleyeyim. Bugün arkadaşlar ben biliyorsunuz ki benim bir sürü karakterim var. Benim en büyük ablamı, ortanca ablamı ve kendimi arkadaşımı yaptım. Şimdi ben senin evini çok görmek istemişsiniz. Göstereyim. Ana, ben senin evini silmişler. Aa. Ama şunu bırakma. Şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bakın pembe diyorum, mavi çıktı lan. Pembeyle ama mavi çok uyumlu. Şimdi oyun oynamak istiyorum. Sizlerle oynuyorum. Şu an 43 arkadaşlar. Bu arada bu defa uzun bir şey yapmayacağım. Sadece evinizi anlayacağım ve hayat yapacağım. Burada odamızı göstereyim. Ablamla odamızı pembe diyecektim. Hemen yeşil çıktı. Mavi ve yeşil arkadaşlar Rize Spor'un simgesi ve ben Rize Sporlu değilim. Babam Rize Sporlu. Bir dakika. Size bir şarkı söyleyeyim. Bir tane film adı vereceğim. Onu izleyin bence. Hazreti İbrahim'in hayatı izleyeceksiniz. Tam böyle bir tane kadın olacak. Böyle kucağında bebeğini tutacak, o zaman olur. Aa, burayı silmişler. Ben burayı çok oda yapmıştım ama. <clears throat> Galiba oyun silinip bir daha yüklendi. Ben yoksa buraya çok da oda yapmıştım. Duvar kağıdı, yer kağıdı olarak bunu kullanmıyorum. Ben bunu kullanmıyorum. Niye bunu koyduysam. Ben bunu kullanıyorum ve duvar olarak arkadaşlar ben gene mi yapacağım abi burayı? Ama kolay yapın. Bu arada nasıl yaptığımı göstereceğim. İkinci kata şöyle yapayım. Şey desem. Yaptım burada bir tane şöyle bir tane yatak olacak. Ablam bunu seçti. Ben onu seçiyorum. Hazreti, bu da benim yatağım. Şimdi bunların başucuna şöyle masalar, dolaplardan koyacağım. Şu. Bunlardan koyuyoruz. Bunları biz makyaj eşyalarımızı koyacağız. Ortaya da arkadaşlar bir tane bilgisayar masası koydum ama şuradan önce bir masamı göstereyim. Şöyle. Burada hileli oynayanlar yapabiliyor. Bunları da hileli oynamayanlar yapamam. Ben hileli yükledim. Ama gitmiyor. Kaldı mı? Ha, dondu. Hı, tamam geldi. Şunu bir aşağı çok indirmem gerekiyor benim. Şu pembe şeffaf alıyorum. Yanına iki tane şu sandalyelerden koyacağım. Bıt bıt. Buraya bir tane öyle bunları çekiyorum ve bilgisayar koyacağım. Ablamın bilgisayarımız olacak. Ortak bir bilgisayarımız olacak tabii ki de. Ben başka alınca zaten ikimizin olmayacak. Bu bilgisayar ikimizin olacak. Bir de laptop böyle katlanır var ya, onlardan olacak. Şimdi buradan bilgisayar buradan bakıyorum ama burada yeni şey çıktı biliyorsunuz ki bu şekilde olmasını isteyenler var. İşte böyle çıkmış ama bunlar yeni çıktı galiba. Burada normal evinizde bir tane kasa yapabiliyorsunuz. 10 tanelik para çıkıyor ama tuvalet kağıdı daha iyi var. AVM yaparsınız artık.
Ne yapabilirsiniz bilmiyorum arkadaşlar. Tablet var mı burada ama güzel ama ben almıyorum. Hemen şunu bilgisayara alıyorum. Tamam. Şu oyun konsollarını da alacağım ama önceki şu raf almam lazım. Ben şu rafı çok seviyorum arkadaşlar. Şu raf setini bayılıyorum. Ondan bunu alacağım ama bir tık büyüğünü alacağım. Çünkü lazım. Şu üst tarafa da oyun konsollarımızı, tabletlerimizi, iPad'lerimizi falan koyacağız arkadaşlar. Orası da öyle bir yer. Şimdi öncelikle şuraya gidiyorum. Bu oraya. Şimdi ne alabilirim? Bir kamera alabilirim. Kameramızı masamızda duracak. Popitimiz olmaz. Popit o. Benim tabletim. Sonra ben dikişi çok severim ama buraya yapmayacağım. Bir arada arkadaşlar makyaj ürünlerimizi koyacağız. Buraya bir tane bulut şeklinde koyalım. Ay ay açıldı. Şu şekilde bir dakika. Bundan koyacağım ve oyun konsollarımızı koyacağım. Ay oyun konsolları düştü. Ama şunu hiç gerekli değil. Heh, tamamdır. Şimdi oldu. Orası çok iyi oldu. Ve şimdi arkadaşlar odamız hazır ve ben iki tane buldum pembe. Ben pembeyi severim. Ondan birisi benim, birisi İrem ablamın olacak. Ve bu şekilde koyduk arkadaşlar. Ve burası çok iyi bir hazırlık yaptı. Ama biz buraya ben başka ne koymuştum? Böyle doldurmuşum her yere. Ondan şöyle lambalar koyacağım. Gökkuşağı şeklinde. Lamba şuradan. Ay. Şu bulut şeklindelerden koyuyorum. Şu şekilde. Ve gökkuşağı şeylerine bayılıyorum. Bunlar böyle çok iyi, bakar mısın? Sanki bir tane gibi. Değil mi? Ay çok güzel köpücükler de varmış. Ay iğrenç bunlar. Abi yerde mi duruyor? Havada mı duruyor? Yerdeymiş. Oh my god. Spider X. What? Ben orada deniz kızı evi de yapmak istiyorum. Bir tane deniz kızı kız yapacağım. Onun evini de yapmak istiyorum. Şimdi buradan buldum. Buralar, buralar, buydum. Böyle ikimize de şöyle bulutlu. Evimizi çıkartacağız, böyle olacak. İstiyorum. Ay olmadı bu. Ay ay yanlış yere gitti. Nereye gitti gördünüz mü? Bundan koymayacağım. Bundan iki bundan. Bir. Kız neredesin? Nereye girmiş gördünüz mü? Bunu buraya koyalım hadi. Güzel yerde olmadı arkadaşlar. Şimdi hazır olduğumuz arkadaşlar ben yine birkaç halı koyacağım. Odamıza uygun. Ay bunlar iğrenç arkadaşlar. Bunlar neydi? Bahçeli bir evinde oturmuştu. Pıt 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 şeyi.
Pıt pıt pıt. Ay bunlardan çok koymak istiyorum. İkimizin altına. Tamamdır. Ve bilgisayar masasımızın altına. Şimdi ben buraya bir tek ablamla yaptım. Burası bizim arkadaşlar banyomuz olacak. Ondan sonra şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Fazla uzun olmasını istemiyorum. Hemen arkadaşlar yapacağım. Banyomuzu hemen dekore ediyorum. Nerede bir dekore yapacağız? Nerede? Ben deniz kızı şeyleri istemiyorum. Şu güzel bak. Bunu buraya, bunu buraya. Sonra bunu koyalım hadi. Klozette şundan mı yapsın? Ay deniz kızılıyı çok istiyorum. Klozet olarak bu. Ha buraya da makyaj odası yapacağım. Burada mıydı? Evet. Şu yataklarına arkadaşlar makyaj masası falan alacağım. Makyaj masası buradadır inşallah. Yay. Neler oluyor hayatta? Biri şuraya gerçek olsa olsa sabah uyanınca her şey yine aynı kalsa onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor aşk bu olsa da gerek. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor. Hayır inşallah. Hey. Bunu da ablamı koyacağım. Ablam böyle havada yatsın. Şimdi onu da güzel bir dolap koyalım. Ona da böyle bir raf koyacağım. Onu da şöyle. Tık tık go show. Bunu da buraya koyacağım. Burada da bilgisayar oyunları oynasın diye. Onu da bilgisayara koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Oraya sıcak bir şey yok ki. Buldum. Üstüne bir bilgisayar atacağız arkadaşlar. Bir de oyun konsolları falan atacağız. Olacak perfect. Perfect. Anlamadım bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar perfect diyor. Kötü bir şey olduğunu anlayın. Arkadaşlar perfect harika. Bir sıra arkadaşımla eskiden eski sıra arkadaşımla şaka beraber perfect. <laughs> Şimdi şuraya gireceğim. Arkadaşlar bu arada yapması çok zor. Bir de uzun <laughs> sürüyor. Anne baba odasını aşağı kadar ayrım yapsam. Ama bakın buraya koyabilir ablam. Aa, arkadaşlar yani bilmem karakterleri inşallah gitmemişlerdir. Şuraya oyun konsolu.
Bundan ay şunu bir çek. Bunu koy. Bir de bunu koy. Bitti. Yani şu bilgisayardan at. Bitti. Ablamın odası tamam arkadaşlar. Bitti. Şimdi bu taraf karakterlerimizi göstereyim size. İnşallah karakterlerimiz duruyordur. Yoksa olay çıkartacağım. Burada benim İrem ablam var ama gözlüğünü çıkardığımı unutmuş. Ona gözlük. Ama burada da ben varım. Ben de böyle pembiş bir gözlüğüm var. Ablamın gözlüğü de yok arkadaşlar. Ablamın gözlüğü. Bu buranın sahibi ve ben arkadaşlar o resmi sevdik. Söylemeyi unutmuşum. Burası benim. Bu burada yatacak. Ben de burada yatacağım. Ama burayı istedi. Ben de buraya. Ve best friend gibi çok kişi kızdım. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ne çiziyoruz sence? Bilin bakalım. Kalp. Şimdi arkadaşlar hemen ablamı uyutacağım. Karar şunları koyalım. Hoppa, uyudular şimdi. O nasıl uyumuş ya? Şimdi arkadaşlar hemen şunu söyleyeyim size. Birazdan arkadaşlar uyanınca şimdi anne baba odasını yapacağım. İşte aşağısı da boşalmıştır. Çünkü yeni yapacağım. Dong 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 dong. Arkadaşlar hızlı olsun. Like atın, hızlı sana geldik. Burada bilgisayar kalsın istiyorum. Şimdi burayı içer ve mutfak yapacağım arkadaşlar. Çok uzun sürecek. Çünkü ben akşam burayı anne baba odası yaparım. Şimdi hemen ayrıntılara geçmeden önce arkadaşlar şunu şuraya koymak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar mutfağımız için mavi bir şey düşünüyorum ben. Şu mavi güzel, bakın bu set yapacağım. Evet, bu set çok güzel. Ben bu set yapmaya kararlıyım şu an arkadaşlar. Şu an çok aceleli oluyorum şu an çünkü saniye sonra yüklenmiyor. Neydi? Ah, söyleyemedim. Bu arada arkadaşın evini yapıyorum. Çekti arkadaşlar. Atılmamış, çok uzun olduğu için. Şimdi buraya bir masa koyacağım. Ona hızlanıyorum. Şimdi şöyle inelim. Şöyle çıkalım. İnelim, çıkalım. İnelim, çıkalım. Şimdi hemen arkadaşlar hızlanıyorum. Bakar mısınız? Çok iyi bir set oldu galiba. Olduysa hemen like atın. Şu puflardan koymak istiyorum ablamla bana. Biz 4 kişi değil arkadaşlar, 5 kişiyiz. Annemlere bunları koyacağım. Şöyle. Buraya da bir tane şundan koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi her şeye geçelim. Ben içerim güzel bir konforlu bir içer istiyorum. Ben şunlardan koyacağım. Annem aslında bunları sevmez ama ben koyuyorum. Aa, bakar patili. Bunlardan koyacağım. Şöyle konforlu konforlu bir evimiz olsun. 4 kişi değiliz ama kaç tane daha şundan koyacağım bu sefer. Ay.
Çok iyi oldu ama. Buraya da banyo kalsın burası. Klozeti koyacağım, o kadar arkadaşlar. Sonra annemlerin odasına geçeceğim. Şöyle bitti. Şimdi buraya anne baba odasına geçiyorum. Onlar için arkadaşlar annemler için de şunu koyacağım. Bu çok tatlı. Ve bundan koyacağım. Bir tane koyacağım sadece arkadaşlar. Bu arada annem makyaj yapmıyor. Ona koymayacağım. Onun yerine bundan bir tane daha koyacağım. Annem babam böyle birazcık şey gibi arkadaşlar olsun. Evet, bu kalsın. Ve şimdi arkadaşlar hemen neye geçelim? Bitti zaten. Halıya geçelim ve bitirelim işimizi. İğrenç bir halı. Şunun altına şöyle. Şurayı sanki birleşik gibi. Tamamdır. Evimiz hazır arkadaşlar. Şunu azıcık mouse. Ha, tamamdır. Evet. Şimdi evimiz hazır arkadaşlar. Annemin malzemeleri getireceğim şimdi buraya. Bu bizim ailemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim ailemiz. Böyle. Annemle babam. Nerede lan? Yanlış aldım. Bu benim annem. Bakın burada hangi karakterler varmış. Hangisini yapabiliriz? Yokmuş. Bunlar annemle babam. Böyle annem açık değil kapalı ama yine de ben böyle açık yaptım. Bu şekilde kahverengi, ablamın saçı birazcık siyah. Ben saçımı jen gibi yaptım şöyle. Ama gerçekten öyle değil. Ondan tabu sayadığım için. Ve burada da ablamın kafası <laughs> kapkara böyle. Bir tek biz üçümüz uyumluyuz arkadaşlar. Böyle biz gideceğiz, bunlar gelecek orada da. Şimdi açtık kapıyı, içine girdik ve bu şekilde ailemiz arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bunu arkadaşlar hayat kurumunda çekeceğim. Görüşürüz.